Arkadaşlar, ben Baran, bugün sizlerle Sky e, Spleef oynuyorum. Kusura bakmayın. E, Spleef oynuyorum. E, Spleef bildiğiniz üzere e, bu, a, adamın altındaki bloğu kırarak en aşağı düşürme düşürüyorsunuz adamı. Altındaki bloğu kıra kıra ve bug'da kaldım. Arkadaşlar e, Spleef oynuyorum. Özgür yok yanımda. Özgür şey e, şu an orada değilim. Tek başıma video çekiyorum. Günde iki video yeter diye düşünüyorum. Günde iki video yollayacağım. Yani birini, yani ikisini de Özgür'e çekmeyi düşünüyorduk ama e, birini çekebildim. E, şartlarımız uymadı. Tabi saniyeyi de bayağı geç sayıyorlar. Anlamadım. Şu çok bug var ya oyunda. Şuna bakın. Yani burası kırık olmaması lazım ama kırık. Arkadaşlar e, lütfen abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Çünkü burada biz de emek veriyoruz. Lütfen e, o yüzden abone olun. Arkadaşlar e, bu hafta e, Özgür Özgür veya iki üç video atacağız. Bir video ilk olarak kendim atabilirim. Agario. Agario aynen. Agario atabilirim. Agario'da işte birinci olamam da ilk beşe girip e, biri beni yerse videoyu sonlandırırım ve YouTube'a atarım. Lütfen e, bize önerin ve bize abone olun arkadaşlar. Saniye de ne geçmiş ya. Resmen on beş saniye bir dakika gibi bir şey. Arkadaşlar şu, e, kaç kişiyiz? altı kişiyiz. Benden başka biri yok herhalde. E, birbirimizin altını kıracağız. Ben server, eğer server'ı bilmeyenler varsa server'ın I P'sini ve portunu atarım. Zaten. E, lütfen bize abone olun. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Hadi bakalım. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Arkadaşlar bir de e, gece çok bağıramıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Zaten ama server bayağı laglı, anlamadım. Buralar kırık mı? Niye kırık yani? Neyse. Bir, bir kişi çıktı, kaldık dört, kaç kişi? Dört kişi. Elinize bir kürek veriyor ve düşürmeye çalışıyorsunuz birbirinizi. Arkadaşlar Hunger Games'te eğer nickimi bilmeyen var mı? Varsa nickim Baran bin dokuz yüz yedi. Oradan takım diyerek takım olabiliriz. Lütfen bize abone olun. Bize önerin.
Dur bakalım. Ya bu adam ben görmüştüm. Hunger Games'teki adam mıydı bu? Aynı skin galiba. Kaç saniye kaldı? Aa, üç dakika olmuş. on beş saniye üç dakika. üç. Ben görüşüyorum ki. on beş saniye üç dakika. Hunger Games'ten hatırlarsanız geçen deathmatch'e kaldık ve adamı da öldürmüştük. O yüzden ki arkadaşlar coins kazanmamız için ikimiz de birbirimize kapışmadık. Yani bir dahaki videolarda kapışabiliriz. Yani coins kazanmamız lazımdı. Coins'e ihtiyacımız vardı. O yüzden şimdi başlıyor son. Şimdi baka bakın ya. Oha. Burada başladı. Neyse. Çıkarız geri. Yol yapıp geri çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yol yapıyoruz. Birisi altımı mı kırıyor? Şu adam galiba. Nerede lan? Ha, iki kişi varmış ya burada, görmedim. Şöyle altlarını kazandım. Şu an bakla tabii. Daha adamlar düşürmüş. Ve bir ikisini de düşürmüşüm. Evet, tamam. Şurada da bir adam var. Ona da düşürelim. Ben düştüm. Şu adamı düşüreceğim diyeceğim. Ben düşürdüm az daha. Üçüncü kattayım. Ben çıksam mı? Şu adam düştü mü? Düştü galiba. Şu adamla ben kaldım. Oha. Bak ya bak. Abi. Şu adamı öldürmem lazım. Arkadaşlar oyun böyle işte. Birbirinizi düşürmeye çalışıyorsunuz ama şu adamı düşürebilsem çok iyi. Yani çok bug var oyunda ama server iyi de yani oyun falan iyi de galiba bayağı bug var. Öf. Abi bu ne ya? Bunu delireceğim. Bir kişi öldü. Kaç kişilik biz? Dört kişi miydik? Ve Trunks düştü. Trunks aynen düştü galiba.
Evet. Ama şu adamı kesmem lazım diyeceğim de. Bak, hep bak. Düştü mü? Ve düştü. Kazandım mı? Aa, daha adam mı var? Ha, aynen yukarıda birisi var. Gelmiyor. İki kişi düşürdü. Lan o, o nerede o? Şöyle. Ya hep bak. Şu adam aşağı gelse aslında. Şimdi çok kolaylaştıracak da gelmiyor işte. Ya bu ne ya? Abi çok bak var ve insanı yoruyor. Ve evet, oh be. Çıktım ama şimdi o adam nerede? O burada mıydı? O adamı aşağı düşürmem lazım. İkinci katta mı ya? Nerede? Aa, şuradaymış hemen. Düştü galiba. Düştü mü? Oo, oo. Az düşüyordum ben de. Şu adamın altına kazıp onu düşürmem lazım ama. Ah, hayır, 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 hayır. Oh. Düşüyordum az daha. Sürekli bu, sürekli bak. Yeter ama. Düştü mü? Hayır ya, düşmemiş. Ha, bu ne? Ya nasıl bir şeydir? Arkadaşlar işte böyle oyun bağlı bayağı. Şu adamı düşürdün mü? Düşmemiş hala ya. Bir düşürme tamam. Yol yapacak galiba. Dur. Ha, şöyle. Düş. Düş ya. Heh, düştü bu sefer. Şimdi kazandım mı? Herhalde bu sondu. Başka adam yok. Aynen. Başka adam var mı? Bu sondu ama başka adam yok. Bir dakika.
Şurada biraz yapmıştım ve kazandım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana bin dokuz yüz Arkadaşlar bugünlük de bu kadarlı, bu, bu kadardı. Ben server'ın I P'sini ve portunu yazacağım. Ee, yine kazandım. Ustayım. Yani kendim demiyorum. Bugün bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.